Ver bir beşlik. Bir yüzlük. Hayır. Baba. Oh. Hey merhaba marshmallow adam.
Merhaba.
Kendini nasıl savunacaksın?
Suçluyum.
Ee, kız arkadaşınla ilgili bir problem var. Problem ne ki? O e, atımı yumrukluyor. Çok fazla bacağın var. Bebekler nereden gelir? Bebek silahından. Ne? Seni seviyorum. Bir erkek arkadaşım var. Oh, olamaz. Hala hayattayım. İşte benim oğlum. Hayır oğlum. Baba yardım et. Yemekte ne var? En sevdiğim. Hadi şu partiyi coşturalım. Bu bir uyuma partisi. Evet. Merhaba Güneş. Merhaba. Ölmek için hazır mısın? Hayır. O zaman sonra geleceğim. Büyüdüğümde aynı senin gibi bir doktor olacağım. Aa, büyümeyeceksin. Özgürüm. Seni kameralarda yakaladık. Ve ben de size çiçek getirdim. Aa. Hadi hep beraber balina dansı. Aman tanrım. Sen bir aptalsın. Burnunu çaldım. Burun nedir? Ben bilmiyorum.